Zühdü ve takvayı anlatıyor burada. Şöyle diyor: La tuşarikul hakka azze ve celle fi tedbirihi ve ilmihi bi nufusikum. Allahu Teala'nın sizin hakkınızda düşündüğü şeyde ona teslim olun. Hevai nefsiniz, tabiatınız ile ilgili konularda ona itaat edin. Kim Allahu Teala'nın kaza ve kaderine razı olur ise Allahu Teala da ondan razı olur. Kim kaza ve kadere razı olmaz ise Allah ondan razı olmaz. Onun zahiren size sıkıntı görünen, başınıza gelen imtihanları aslında batınen rahmettir. O bilir, sizler bilmezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de Asa en tekrehu şey'en fehuve hayrun lekum. Sizin sevmediğiniz bir şey hakkınızda hayır olabilir diyor. Hayırdır diyor sizin için. O yüzden sizin hakkınızdaki hükmüne teslim olun diyor. İtiraz etmeyin. Hani Mevlana der ya, ayağını kırdığı için üzülme. Belki de sana kanat vermek için bunu yaptı. Başına gelen bela ve musibetlere üzülme. Seni temizlemek için bunu yaptı. Halıya vurmaktan maksat kirini almaktır. İnsanın başına gelen belalar, musibetler, sıkıntılar da onun günahını affettirmek içindir. Makamını yükseltmek içindir. Cahil adam olayların zahirine bakar. Arif olan adam olayların batınına bakar. O zaman la tuşarikul hakka azze ve celle fi tedbirihi bi nufusikum. Kendi üzerinizde olan tedbirinde ona karşı gelmeyin.